Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erva Mira'nın isteği üzerine buz küpleri oyununu aldık. Bunu sizin için açıyoruz arkadaşlar.
Evet. Açalım. Bant var.
Evet, bantı söktüm ben Erva Mira. Bakalım şöyle çevirelim arkadaşlar. Oyuncak hazır çıktı. Evet.
Kuruluk.
Görüyorsunuz oyuncağı arkadaşlar. Önce bacaklarını takalım kızım.
Evet, tak. Bunlar da bu arada.
Böyle.
Bacakların yarı mı? Yok.
Bunu da takalım. Onu da ver. Evet arkadaşlar. Şimdi bacaklarını takıyoruz. Onu da sen tak. Bakalım yapabilecek misin? Böyle yan çevir. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar.
Bir de ortasına hemen bunu koyalım.
Ortası bu. Bak.
Aa,
Burada bir at var arkadaşlar. Bunu ortasına koyacağız.
Evet.
Erva Mira, nasıl oynanıyor bu?
Böyle Evet.
Atı düşüren kayıp mı ediyor? Sen maviler, ben beyazlar mı?
Evet.
Arkadaşlar bakalım Ervan düşürecek ben mi?
Tamam.
Tutma tutma. Ervan kaybetti arkadaşlar, düşürdü.
<laughs> Tekrar.
Yeniden dizdik. Erva Mira ile bir iddiaya girdik. Kazanan bu 100 TL'yi kazanır. 100 TL'yi istediği gibi ister abur cubur alır, isterse de oyuncak alır.
Evet.
Evet, iddiayı bıraktım buraya. Başlayalım. Bir tane vurma hakkım var. Böyle bir.
Anam düşüyordu.
Tamam, devam et, düşmedi. Bir kere. İkinciyi vurma. Kaybedersin.
Oha! Düşürüyordun sen.
Dokunma. Dokunursan hile olur. Hile yapma.
Ay, sen kaybettin.
Arkadaşlar Erva Mira kazandı. Parayı kazandı. Bir round daha o zaman. Saymam bunu.
Tamam.
Bir round daha olacak arkadaşlar. Biz bunları dizip hemen geri geliyoruz.
Evet. Bay bay.
Evet arkadaşlar. Üçüncü roundla sizle beraberiz.
Evet.
Bu sefer kazanan parayı da kazanır. Başla. Hile yapma Erva Mira.
Ay.
Arkadaşlar ben kazandım. Erva Mira kaybetti. <laughs> Arkadaşlar oyunu ben kazandım. Bu seferlik Erva Mira'yı yendim.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı unutmayın.
başka oyunlar oynamamızı isterseniz yorumlarda yazınız. Teşekkürler.